Oğlum heyecanlanma lan.
Sonra atlayacak oradan uçarak Giorgio'ya. Sonra mı ne olacak? Biz uçarak Giorgio uçacak, onlar da uçarak lobiye uçacak. 3 milyon IQ yemin ediyorum. Bekle oğlum sen sakin ol, sakin ol. Buradan çıkmamız lazım önce, halledeceğiz. Vay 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 vay. İyi gelen var ha. Ulan ne zamanlardı be. Luna Park'a giderdik. Çarpışan arabaya binenleri izlerdik. Sadece izlerdik yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Ben mi kurumuş boğazımı?
Kurumuş boğazımı s**eyim, yeter boğazım s**ildi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak suya psychodelik runik olmayan, maalesef runik olmayan Luna Park moduyla Luna Park. Neyse onunla sizin de karşınızdayım abi. Bak burada bak atladım, bak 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 bir sürü kişi atladı. Silah yok mu? Hemen aç abi bu kutuyu. Benden size her girdiğinizde burada bir tane hediye olacak abi. Siz o konuda rahat olun. Hemen hop. Kardeşim sen bir çık şuradan. Bak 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 hemen wall hack wall hack wall hack. At abi şöyle. Ne oluyor lan? Bir dakika. Solunda bir... Tamam. 7 benden ölmedi. Hadi be. Hadi be. Hop. Kardeşlerim benim. Burada maalesef kötü bir başlangıç yaptınız. Sizi diğer Luna Park'a alalım. Hemen diğer lobiye gidin ya. Hiç şey yapmayın. Dur dur şu Uzi'yi alalım var. Lan Uzi'yi al. Uzi'yi al. Uzi'yi al. Manyak. Orada bir tane adam lan Uzi. Allah senin belanı vermesin. Bütün oyun dengesini bozdu. Şimdi arkadaşlar klasik taktiğimiz. Ben burada bunu bir geliştireyim. Ben bunu geliştirirken bu adamlara basarken siz de bir anda bir beğeni tuşuna basın. Her şeyi burada güzelleşsin abi. Geldim. Hop. Kardeşim bir adam daha mı var orada? Çok kötü, orada değilim, orada değilim. Beni yüksekte arama. Beni o aradığında bulamadığın. Bir dakika sen bir git abi şöyle yan. Yanın be. Bak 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 bak. O da gitti, tamam. Solda bir adam var. Tamam, o adam çok bakmayacak gibi değil. Şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi kaç kişi olduklarını bilmiyorum. Şunu bir atalım önce. Belki bomba zanneder çıkar dedim ama. Orada adam var. Niye gözükmedi? Ha, gözüktü. Abi burada birden fazla adam var bu arada. Dur dur halledeceğiz. Neredesiniz? Oğlum adam yukarı silahla çıkmış olamaz.
Ye en iyisini Yemek Sepeti.
Aa, yo. Silah sesi yukarıdan geldi. Adım gibi eminim yani ben buna. Bir dakika ne alsak? M162 al. Ya oğlum bak. Çıldıracağım. Trollüyor abi beni bu. Ver abi bunu. Biliyorum bir unik kadar güzel değil ama yapacak bir şey yok abi. Bu yukarıdaki adamı nasıl halledecek? Asıl önemli mevzumuz o abi. Ona da gelecek. Ya istersek yukarı uçacak ama biz yukarı uçarken bu adam da aşağı uçabilir. Bak o çok büyük bir sıkıntı. O yüzden ben öncelikle şunu bir atayım. Bekle. Şurada kalsın şu.
Sana ne yapabilirim şimdi? Lan Allah senin.
Mükemmel bir atlayış.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Bekleyin, halledeceğiz. Hayır, ben bu adamı burada bırakmam. Ben arkamda adam bırakmam kardeş. Dur. Sana geliyorum. Uçarak geleceğim sana. Abi şöyle düşün. İki defa uçacak. Önce bu adam uçacak. Ondan sonra diğerlerini uçarız. Sıkıntı yok. Bekle, geliyorum. İnşallah aşağıya atlayıp silah almaz. Atladı mı lan aşağı? Hayda. Abi tam tahmin ettiğimi yaptı. Hayır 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 hayır. Ulan bu adamın beni bir de durup vurması yok mu? Yukarıdan bir analiz etmem lazım. Sola doğru geçti. Okey. Manyağa bak, bir de dohları temizler. Daha hızlı inemiyorum. En hızlı inebileceğim şekil bu. İnşallah paraşütle beni vurmaz. Abi şurada atlayabilir misin? Ha! Abicim. Kaçaman, kurtulaman. Asla bu Kıbrıs polisinden bekle. Kardeşim sen de bir git. Sen kime sıkardın? Bana mı sıkardın? Dur. Şurada diğer adam var. Şunun sıkmaya çalıştığı adam var galiba. Abi diğer tarafta da olay var. Dur, buradan çıkamıyorum yukarıya. Abi herkes bu Luna Park'a öyle ya da böyle geliyor. Ben bunu fark ettim. Cidden ben bunu fark ettim. Burada adam yok. Bir de şurada kaldı adam. Ulan son Luna Park avcısı mıyım be ben? Gerçekten. Abi silah sesi var ama adam yok. Biz söz verdiğimiz gibi bir olay yapalım. Bir de şimdi buradan hızlı bir şekilde Giorgio'ya gidelim. Giorgio'yu temizleyelim. Ben eminim Giorgio'da adam vardı ama Pochinki'de de adam olur. Vazgeçtim lan, buradan Pochinki'ye gidiyorum. Aynen aynen. Şu an mantıklı olan Pochinki'ye gitmek. Çünkü Georgia'da büyük ihtimalle herkes birbirini temizleyip kaçmıştır abi. Yukarıdan bir gördüğüm adam yok. Bu arada böyle durumlar, mesela şuraya atladınız. Bunu da size söyleyeyim. Ve alanı gerçeğe verin. Kesinlikle bunda uçun. Veyahut da buradan bile gerçeğe uçabiliyorsun. Yani gerçekten bu olay çok fazlasıyla OP bir olay. Bir de bu yeni modda, Luna Park modunda abi en çok hangisini seviyorsunuz? Wallhack modunu mu? Bu hile modu mu artık? Yoksa boost basma, bariyer olma olayı mı? Şöyle bir havada bak gezelim. Veyahut da artık şu kamuflaj ve adamların geldiği yerin izini bulmamı. Bunları bana kesinlikle yoruma yazın abi. Toros'umuz garajda var. Garajda Toros var ama adam yok. Yani burayı temizleyenler başka bir araca binip kaçmışlar. Büyük ihtimalle yolun başına bir tane daha araç spamlanmıştır. Ondan gitmişlerdir. Biz buradan hızlıca School'a gidelim abi. En iyisi bildiğimiz işten hiç şaşmayalım. Let's go. Red Zone bana patlamaz ya. Patlamaz patlamaz. Yok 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 yok. Sıkıntı olmaz. Lan!
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gülün diye yaptık arkadaşlar. Gülün diye yaptık. Editle önüme bir red zone. Ondan sonra arkadan müzik. Gülün diye. Yani gülümsettiysek ne mutlu bize. Yüzünüzde bir gülümseme yapabiliyorsak eğer, bunun için gerçekten mutlu olurum. Araştırmalarıma göre Toki'de adam yok. School'da da yok. Ama ben buradan bir Rozo'ya bakayım. Emir.
Abi bir şey diyeyim mi?
Ha.
Aha. Fight'a giriyorsun abi galiba.
Dur dur bekle. Abi Toki'de adam yok dedik de silah sesi geldi. Güzel. Kalabalıklar bir de. En sevdiğim. Şöyle bir şey yapacağım önce.
Önce bir tık bir yanda kalalım abi, anladın? Zaten ben aralarına şeyi atabileceğim direkt. Bu görüş modunu atabileceğim abi. Hatta kimin nerede ne olduğunu görebileceğim. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi alalım elimize şunu. Şunun içine atsam yeterli. Şunun içine atsam yeterli abi. Nerede kimin olduğunu görebilirim. Sıçtık. <laughs> Aa, oğlum. Onlar da beni görüyor artık şu an. Çok kalabalıklar. Her an bomba atabilir, onu bekliyorum. Bunlara ne yapacağız lan şimdi? Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben bu hile sayesinde bunları döverim. Emir, ben bunları rushlıyorum ha.
Abi tek kişisin. Dört kişiler. <laughs> İyi eğlenceler abi.
Vallahi kafamda bir senaryo var. Bekle. Başaracağım. Yapacağım bir şekilde bak. Şu arabayı oradan alabileyim, ben bir film yapacağım oraya.
Başarabileceğini düşünenler videoyu beğensin abi tam şu anda ama <laughs> ben beğendim mesela bak şu anda beğeniyorum.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Oğlum adamlar alt. Adamlar alt kata inmiş bile. Bir dakika. Hemen bunu atmam lazım. At abi bunu. 2. Diğeri nerede? Lan! Tamam. Okey. Bana gelme. Şu kiti atabileyim. Abi dışarıdan başka takım geldi. Doh bu okey. Lan! Kardeş ne oluyor ya? Şimdi bir dakika. Ben iki adam aldım mı? Kaç adamlar? Onu bilmem gerekiyor. Hadi göster adamları bana. Abi. Beynim yandı artık, yeter. Aa! Daha adam var. Yukarıdaki adamlar daha duruyor. Vallahi beynim yandı. Bir dakika. Abi bunun sesi çok sıkıntı. Gerçekten bu manyağın sesi çok sıkıntı ya. Kaç kişi kaldılar acaba? Bak bak gene atıyorlar. Üste kaç kişi kaldınız lan siz?
Run.
Abi fazla olaya gerek yok. Ben sizden alacağımı aldım. Kovalayın lan beni. Ben sizden alacağımı aldım. Artık biraz da uzaktan fightlayalım. Beni görüyorlar. Halen daha o kafamda o işaret olduğu sürece görüyorlar abi. Abi yapacak bir şeyim yok. Adamlar adam kaybetmelerine rağmen hayır çıkmıyorlar yani bir şekilde. Ayda. Bu Red Zone'un olayı ne şimdi? Tamam. Abi sıkıntı yok. Mantıksız oynamaya gerçekten gerek yok. Akıllı başladık oyunu. Güzel başladık. Yani bu oyunun hiç olmasını istemiyorum. Gerçekten adam akıllı oynayacağım. Söz. Vallahi söz. Bak. Şaka gibiler. Cidden Red Zone var diye burada durdum da. Abi adamlara nasıl bir korku saldıysam halen Gerçekten halen daha bana bakmıyorlar. Şaka gibi. Lan gidip ben de şu flare guncığı basarım sizle uğraşacağım. Tüh. Adamlarınızı aldım. İki adamınız gitti lan, iki adamınız. Şurada da araç var madem, şu aracı alalım. Flare guncığı basacak abi. Kafa daha rahat. Açık alan lan, ben daralıyorum ya. Emir görüyor musun adamlar nasıl korkak ya?
Abi bir şey diyeyim mi? Yani tam böyle sneaky gizli casus gibi oynadın abi.
Aldı.
İki adamı bitirdin.
İki adam bitirdim. Farklı bir takım geldi, onları bitirdim. Daha da bunlar yukarıda. Bunların iki adamını bitirmeye rağmen.
Evet. Hala daha bekliyorlar orada.
Gerçekten bayılıyorum böyle oyunculara ya.
Ben beğendim abi. <laughs>
Dur bakayım, belki şunları hemen gafil avlarım, geliyorum. Hayır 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 hayır. Hop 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 hop. Önümde pat diye. Tamam. Planör mü? Lan. Lan ne oluyor? Ayda. Allah Allah. Ma bunlar kim be? Aman Allah'ım. Bak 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 Emir, olaya baksana.
Abi o planör neymiş öyle?
<laughs> Ben korktum anasını satayım. Dur dur takip edeceğim bunları.
Evet bas.
Dur dur takip edeceğim bunları. Nakı bile almadım bak.
<laughs> Korktum belki abi.
Nakı bile almadım abi.
Bas bas bas.
Karadan takip ediyoruz, tamam. Ulan yemin ediyorum var ya, IMDb puanı şu an 9.
Yok mu abi aslında arkadaşlarına beyitlemesi seni orada?
Oy.
Aa, aa, lan ne oldu? Lan. <laughs>
Lan oğlum. Bu kim biliyor musun?
Abi o neymiş ya?
Kesin bu Toki'deki adam daha kesin net söylüyor. Lan planör nerede?
<laughs>
Hayır. Hayır ya. Anan.
Aa,
Durdu, planör önünde durmuş. Bak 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 bak, planörü geri biliyorlar.
abi.
Niye patlamadı o? O ne?
Abi zırhlamışlar planörü.
Abi gerçekten kardeş.
Çok tehlikeli yerdesin abi.
Ben anlamıyorum. Hayır, Toki'dekiler yer değişti herhalde. Oy, bence sana bir şey söyleyeyim mi? Toki'dekiler yer değişti. Ne söylüyorum?
Abi kaç.
Bunlar o Toki'dekileri değil bak net.
Değil değil abi değil.
Aha. Lan.
Aa. Aa.
Hadi hadi hadi.
Düşüyor abi, düşüyor düşüyor. Oy şu şu şu.
Oy. <laughs>
Kuşa bak abi, kuşa bak. Abi sen avlanmadan kaç abi oradan.
Kardeş bunlar kimse.
Kaç abi kaç.
Abi gelin oyunu ben size vereyim. Ben yapacağımı yaptım zaten.
<laughs> Çok tehlikeli abi onlar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların kardeşleri gitti, abileri geldi. Bak yemin ediyorum. Adamları nasıl dövdüysem abileri gitti. Arkadaşlar ya bak Emir de izliyor 2 saattir oyunu. Discord'dan ekran paylaştım. Hani adamların bir tık... Oğlum benim mermim yok. Has.
Abi senin mermin yok ve zırhın yok. Öyle bir sıkıntın var abi.
Aa, ben bayağı sıkıntılı durumdayım şu an. Bence şu ileride bir tane araba bulurum abi ben. Ben bu ileride bir tane araba bulacağıma inanıyorum şu an. Bekleyin.
Bak ben oradaki arabayım abi.
<laughs> Mermi de lazım zaten. Ne? Hadi be! Beni almadın. Neyse. Oha! Aa! O ne? Bu ne?
Abi
Lan Toki'dekiler bana basmaya mı geldi?
kaç abi, canını seviyorsan kaç.
Dur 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 dur. Onlar şimdi o araca binmeyecek. Gel buraya gel. Göster bana adamları. Beni avlardınız Toki'dekiler. Ha? Beni avlardınız ha Toki'dekiler. Ne oldu aslan parçaları? Ha?
<laughs> Seni arıyorlar ya abi de.
Aynen aynen, beni arayıp başka takıma bulaşıp benim tekrar... Ulan her işte hayır var be. Ma ben araba bulup geçsem burada var ya, yılın pususunu yiyormuşum lan. Güzel güzel.
Harbiden abi, harbiden ya.
17 tane kaset almışlar oğlum.
Önüne çıkıyorlar.
Bunlar ne böyle? Lan siz kimsiniz arkadaş? Sizleri gerçekten yakından AVM mi? Anladım. Bunlar nasıl bir psikopat. Şimdi çözdüm ben. Benim kafadaki bütün senaryo belli. Tamam tamam.
İyi eğlenceler abi.
Bunlar iyi eğlenceler takımıymış şu an. Ben şu an çözdüm abi. Araca da biraz vurdum lan sanki. Onlar da aynı pusuyu bana yapmasın. Yok ya. Ben bundan alır kaçarım abi şuradan. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Akıllı olacaksınız. Anladın? Lobiye uçmak istediler.
Yok mu yüzünden planörden birini vurması abi seni bir anda plana düşerken.
Ve o ebesinin nikahı. Bir spreye gidelim gerçi. Planör iki kişi bilseler.
<laughs>
Benim şu an tatlı tatlı gidip güzel bir alan almam lazım arkadaşlar. Güzel de bir araba bulmam gerekiyor. Yoksa bu oyun sıkıntı benim için. AVM'ciğim var. Güzel bir mermiciğim var AVM'de. Yani daha hiç sıfır kullanılmamış bir AVM. Max 3-4 mermi atmışlardır. Ha, arabayı bulduk. Hemen arabamıza binelim. Tatlı tatlı alana girmem lazım benim. Çok tatlı tatlı. Şimdi e-spor takımınız olunca arkadaşlar, yani istemsizce rotasyon motasyon, anladın? İstemsizce akıllı oynamak istiyorsun ya. Aha.
Taktiksel oynuyorsun abi ya. Fena.
Dur dur şurada. Fast. O bana bomba atmadan benim onu atmam lazım. Fast.
Aa. Aa. Hayır.
Anladın. İstemsiz.